Önce kendi sahamızda oynadığımız bir maç. E, mağlup olmamamız gerekiyor. Kendi kalemize atmış olduğumuz bir golle ilk devreyi bir sıfır kapattık. Ama ikinci yarı yüzde yetmiş topa sahip olmamıza rağmen belki de kalemize bir kere top geldi. Oradaki baskıyı bir türlü gole çeviremedik. Var, iki üç tane pozisyon var. Evet, e, belli mevkilerde eksikliğimiz olabilir. Ama oynayan deneyimli ve tecrübeli arkadaşlarımız var. Bugünkü maç özellikle yukarısıyla aşağısı arasında puanlama açısından çok önem arz ediyordu. Alınacak bir üç puan bizi yukarıda tutacaktı. E, maçı kaybettik. Bunu en kısa zamanda bir deplasman galibiyetiyle telafi etmek zorundayız. Diğer bir durum, bu sahanın dinlenmesi lazım. Şimdi belki dışarıdan güzel gözüküyor ama içeride, şimdi dün bir maç oynandı, bugün de biz oynadık. Yani bir takım deplasmandayken diğeri oynayabilir. Değişmeli oynanabilir. Ben şimdi fikstüre bir daha baktım. Biz deplasmana gidiyoruz, Adanaspor da deplasmana gidiyor. Şimdi biz içeri geleceğiz, onlar da içeri gelecek. Bu bir mazeret değil, sakın yanlış anlamayın arkadaşlar. Ama sahanın bazı bölümleri inanılmaz derecede ağır. E kendi alanına çekilen, derinlik içerisinde oynayan takımlar içinde, uzun oynayan takımlar içerisinde zemin bozukluğu da müthiş derecede bir avantaj sağlıyor. Şimdi biz yüzde yetmiş topa sahip olmamıza rağmen ikinci yarı olmuyor. O iyi paslar bir türlü olmuyor. Ya iyi vuruşlar iyi gelemedi. Dolayısıyla bunu yetkililerin göz önünde bulundurması gerekiyor. Bu nasıl gözden kaçmış onu da anlamış değilim. Dün zaten yağmurlu bir hava vardı. Yağmurlu bir havada maç oynandı burada. Ee, bunu da özellikle belirtmek istiyorum. Evet, taraftarımız geldi, gene bizi destekledi. Zaman zaman kızıyorlar ama biraz sabırlı olsun. Çünkü e, transfer edeceğimiz bazı oyuncu grupları var. Onlar geldiğinde o eksik olan mevkilerimiz çok daha farklı bir hale gelecek.